Herkese merhaba, Sesli Fikirler Podcast'a hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle uzun zamandır gözümü ölesiye korkutan bir konu hakkında dertleşmek istiyorum. Bebeklerdeki tuvalet alışkanlığı. İlgisini çekmediğini düşünenler için başlamadan önce de söylemek istiyorum. Bu bölüm size bebek bezlerine bakış açısı hakkında çok daha geniş bir perspektif kazandıracak ve tüm sistemi sorgularken kendinizi bulacaksınız. O halde başlayalım. Öncelikle bu konunun korkulu rüyam olduğunu söylemiştim. Tuvalet alışkanlığı bir bebeğe nasıl kazandırılır sorusuna verilecek hiçbir yanıtım olmadığını fark ettiğimde yemin ederim dehşete düştüm. Nasıl yapılır, nereye başvurulur, eğitim mi alsam, hangi kitabı okusam aklımda milyon tane soruyla geziyordum. Artı bir de eğitim alsam kimin yöntemine güvenebilirim? Yanlış bir şey yaparsam da travma oluşturursam diye de düşünmeden edemiyordum. Sonra dedim ki kendime, Hatice başla bir yerden, kendince eleştirerek eleye eleye doğru yolu bulursun. İçgüdülerine güven. Sonra bir kitap siparişi verdim. Adı Tuvalet İletişimi, Evren Bayşengül yazmış. Kitabın içeriğinden çok haberim olmasa da öğrenmeye başlamam lazım gibi bir stres vardı üstümde. Sanki geç kalacakmışım gibi bu his vardı. Bir yandan da türlü türlü psikologlar, eğitmenler araştırıyorum tabii bu yandan. Uzmanlar konuya nasıl bakıyor onu da merak ediyorum. Bir de hangi uzmana güveneceğimi de pek bilmiyorum tabii. Sonra kitabı aldığım gibi okumaya başladım. Sanki çölde susuz kalmışım da suyumu bulmuşum gibi okuyorum. Yani böyle bir okuma. Okumaya devam ederken de şunu gördüm. Evet, bu süreç önemli ama sakin ve hatta rahat olmak hem anne hem de bebek için en iyisi olacak. Nitekim bebekler stres dedektörleri gibi her şeyi anlıyor ve kopyalayabiliyorlar ve bunun olmasını da asla istemiyordum. Şimdi gelelim yöntemlere. Önce geleneksel yöntem nedir ona bakalım. Tuvalet eğitimi. Buradan başlamak istiyorum. Genellikle bebek 2 yaş civarına geldiğinde 2 yıldır bağlı kaldığı bezinden bir anda ayrılması isteniyor. Ve bu da bebekte strese yol açabiliyor ya da uzun süre büyük tuvaletini tutmakla kabızlık oluşmasına da neden olabiliyor. Her şeyi dengeyle yürütürken gece gündüz beraber olduğu bezini bir anda çıkartıp artık bunu kullanmayacaksın diyerek lazımlık ya da adaptörlü tuvalete tanıştırmak bebekte kaygı da oluşturabiliyormuş. Peki ne yapacağız dedim ben de kendime. Bahsettiğim kitap 0-18 aylık bebekler için yazılmış bir rehber niteliğinde ama tuvalet iletişiminde bulunmak için geç zaman yoktur diyor yazar. Yani tuvalet eğitimi ve tuvalet iletişimi iki ayrı kavram. Peki neden 0-18 ay, buna bakalım önce. 2 yaş çocuğun artık benlik bilinci ve algısının oldukça güç kazandığı bir dönem olduğu için özellikle bu dönemde başlamak bazen zorlayıcı olabiliyor diye ekliyor yazar.
Tuvalet iletişimini tuvalet eğitiminden ayıran noktaya şimdi gelelim bakalım. Hiçbir bebeğe tuvaletini nasıl yapacağı konusunda eğitim vermek doğru bir yaklaşım değil. Çünkü zaten doğası gereği insan bu ihtiyacını karşılayabilecek şekilde dünyaya gözlerini açıyor. Ancak doğar doğmaz bezle tanıştıkları için 2 yıl sonra bırakmak tabii ki zorlayıcı olabiliyor. Bebekler yeme içme gibi temel ihtiyaçlarının sinyallerini nasıl veriyorsa anneye ya da bakım verenine, boşaltım ihtiyacı için de sinyaller veriyor benzer. Kendilerini kirletmeme içgüdüsüne sahipler çünkü ama bir bez ve bebek ikilisini öyle kanıksamış durumdayız ki biz asla mümkün olamazmış gibi hiç durup düşünmüyoruz bile. Bundan yaklaşık 100 yıl öncesinde atalarımız nasıl yapıyordu tüm bunları? Öyle değil mi? Bir düşünsek aslında belki farklı şeyler de çıkacak ortaya. En iyi bez markaları o zaman var mıydı? Hayır. Bebeğin kontrollü şekilde küçük ve büyük tuvaletini kucakta yaptırıyorlardı. İkinci bir konu da bebekler küçük tuvaletini tutamaz, altına kaçırır yanılgısı. Aksine bebekler aslında biz ne kadar iletişimdeysek, ne kadar kontak halindeysek o kadar çok şeyi anlayabilir ve anlatabilirler. Bebeklerin fizyolojik yapısını inceleyecek olursak idrar boşaltmayla ilgili iki sfinkter kasının varlığını görüyoruz. Birisi istemsiz, yani bizim kontrolümüzün dışında çalışıyor ve idrarın idrar torbasından idrar yoluna akmasını sağlıyor. Bir diğeri ise istemli, yani bizim kontrolümüzde çalışan ve küçük tuvaletimizi yapmak istediğimizde isteğe bağlı olarak gevşetebildiğimiz bir kas. İdrar torbamız yarıdan daha az dolu olduğunda küçük tuvalet ihtiyacı duymaya başlıyoruz. Göz ardı edilirse de idrar torbası yaklaşık 3 kat daha idrar biriktirme kapasitesine sahip olduğu için birikimini yapabiliyor. Ve artık acı vermeye başladığı için de yine ihtiyaç göz ardı edilirse kaçırma denilen olay meydana gelmiş oluyor. İşte bu noktada bebekler aslında doğduklarından itibaren bunları kullanmaya başlayabiliyorlar. Özellikle de kaslarını göz ardı etmezsek. Aksi halde kaslarını kullanmaları için 2 yıl beklemek ve hatta çok daha fazla beklemek zorunda kalabilirler. Şimdi bebek bezi, hijyen endüstrisine bir göz atacağız. Bundan kim ya da kimler karlı çıkıyor? Tabii ki şirket sahipleri. Peki nasıl oldu da bizler bu düzene alıştırıldık? Şimdi ona bir bakalım. Thomas Berry Brazelton bir çocuk doktorudur ve 1962 yılında yayınladığı Tuvalet Eğitimi Çocuk Odaklı Yaklaşım adında bir makalesi bulunuyor ve bu makalede anlatılanlara göre küçük tuvaleti yapmayı sağlayan sfinkter refleks kontrolünün 9. aydan itibaren yapılması mümkün olduğu sonucu ortaya çıkıyor.
Ancak çocuğun gönüllü işbirliği yapmasının 12 ila 15. aylar arasında olduğunu öne sürüyor. Makaleye bu yönde bir giriş yaparken makalenin sonrasında evrildiği nokta tam tersi yönünde devam ediyor. Brazelton 10 yıl boyunca 1170 çocukla bir araştırma yapmış ve dediğine göre ne kadar erken başlanırsa çocuk o kadar kötü etkileniyormuş. Şimdi bu iki söylem arasında ciddi bir çelişki olduğu aşikar. Nitekim kendisi tuvalet eğitiminde ideal yaşın 2 olduğunu söylüyor ve yine modern bezlerin annelere sağladığı kolaylıklardan dem vurarak devam ediyor. Evet, burada çalışan anneler ve babalar var elbette, belli ölçüde kolaylık sağladığı yadsınamaz bir gerçek. Ancak bu kitap gerçekten olaylara bakış açımı oldukça genişletti. Nasıl ki bebek açken, uykusu geldiğinde, kucak istediğinde farklı sesler çıkartarak iletişim kuruyorsa, tuvaleti geldiğinde de benzer bir iletişim kurmak mümkün. Her ne kadar göze korkutucu gelse de geçmişten beri süregelen bir yöntem aslında bu. Öyle ki daha sonrasında ortaya çıkan bir olay var ki bu bütün taşları yerlerine oturtuyor. Brazelton bahsi geçen bu makaleyi hepimizin bildiği o çok ünlü bebek bezi markasının sponsorluğuyla taçlandırmış. Bebek bezleri ne kadar kullanılırsa bu endüstrinin hayatımızın içinde kalması onların faydasına ancak çevrenin zararına olmaya devam ediyor. 6-7 bedenlere kadar çıkan bez numaraları var artık ve bu tuvalet alışkanlığı kazanımının oldukça gecikmesi anlamına geliyor. Tüm bunların yanı sıra aile ekonomisini de oldukça zorluyor. Özellikle de yaşadığımız bu ekonomik düzensizliği de göz önünde bulundurursak oldukça zorlayıcı. Bu podcast bölümünü yazmamın bir diğer sebebini de sona sakladım. Bundan birkaç ay önce ailece bir yerde yemek yiyorduk ve yan masada da yemek siparişini verip bekleyen iki çocuklu bir aile vardı. Bir şekilde etkileşime geçmiş bulunduk ve kendilerinin bir anaokulu sahibi olduğu ve eşinin de tırnak içinde tuvalet eğitimcisi olduğunu anlattılar. Ve kadın devam etti. Sizin için zaten çok erken aslında, her şey biyolojik düzene göre. Daha 4 yaşına gelene kadar beklemeniz gerekiyor dedi. Bunu duyunca çok şaşırdım ama bir cevap vermedim. Ve tüm bunları henüz bilmememe rağmen söylediği şeylerin ne kadar tutarsız ve bir o kadar da absürt olduğunu zaten farkındaydım. Gelmek istediğim nokta şu. Biz anne babalar çocuklarımızın hijyeni, eğitimi, sağlığı, kısacası her şeyi söz konusu olduğunda en iyisi en güzeli olsun istiyoruz. Fakat gördüğüm, tanık olduğum o ki çocuklar üzerinden başlatılan bir şekilde devam eden koca bir istismar endüstrisi mevcut. Her gördüğümüz kişi psikolog, her gördüğümüz kişi doktor veya eğitimci değil. Buradaki açığı kapatmak için gerçek bir çaba verilmesi şart.
Ben bir psikolog değilim, bir çocuk doktoru da değilim ama bu podcast bölümünü bir anne olarak yazıyorum ve sizlerin de herhangi bir çocukla bağınız olduğunu veya olacağını düşünerek dinlemenizi ve üzerine ciddi bir sorgulama yapmanızı istiyorum. Umarım tüm dünyadaki çocuklar için adil ve sağlıklı bir ortam oluşturabiliriz. Çocuklar bizim geleceğimiz. Biz ne verirsek onlar da o kadarını alacaklar. Sesli Fikirler Podcast Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşene dek hoşça kalın.